Davut Budamlı farklı firmalarda on üç yıl veteriner sağlık teknisyeni olarak çalıştı. Ancak hayali kendi çiftliğini kurup besicilik yapmaktı.
Kendi işimizi yapmaya çalıştık. Ee, tabii özel sektörlerde çalıştıktan sonra e, hep hayalimiz de bu. Yani bir gün kendi hayvanımızı kurabilir miyiz? Bir gün kendi işimizi yapabilir miyiz? Bir gün kendi hayvanımız olabilir mi? Çünkü hep başkasının ahırına girdik, başkasının işini yaptık.
Budamlı iki bin yirmi üçte sosyal medyada bakanlığın Kırsal Kalkınmada Uzman Eller Projesi'nin duyurusunu gördü.
Biz üreticiyiz. Bu ülkede biz üretmek istiyoruz.
Adana'da yaşayan Budamlı, aynı yıl e-Devlet Kapısı'ndan yaptığı başvurunun kabul edilmesinin ardından iki yüz elli bin liralık hibeyle dört gebe düve aldı.
Yine de bir e, başvurayım dedim. E-Devlet üzerinden başvurdum. Aradan beş ay geçti. Tabii ki unutmuştum. E, geçtikten sonra bir telefon çaldı. E, İl müdürlüğünden arıyorlar. Asıl listede hak kazandın dediler. E, gittik. Evraklarımızı verdiler.
Üreticilik hedefine ulaştığı için mutlu olduğunu vurgulayan Budamlı, işlerini büyütmeyi hedeflediğini ifade etti.
otuz hayvandan şu an dişi olarak on beş hayvanımızı devam ediyoruz. Ee, Allah izin verirse daha da yükselmeyi nasip ediyoruz. Ee, bin beş yüz metrekare bir alanımız var. Ee, önümüzdeki yıl hedefimiz e, yarı besi, yarı e, süt olarak bin beş yüz metrekare alana bir ahır yapıp e, hayvan sayımızı yüz elliye kadar e, çıkarmayı düşünüyoruz.